Selamlar dostlar. Post apokaliptik konular, depremler, distopik konular, komplo teorileri, hazırlıkçılık ve buna benzer ütopik konuları sizlere zaman içinde elimizden geldiğince aktarmaya çalıştık. Konsept gereği komplo teorilerin üzerinde çok durmadan oluşabilecek senaryolar içinde nasıl hayatta kalırız ve nasıl hazırlıklar yapmalıyız konularını araştırarak sizlere bunlar hakkında bilgiler sunduk. Mottomuz gereği ihtimal ihtimaldir diyerek gerçeğe yakın senaryoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz günlerde dünya genelinde ve ülkemizde yaşanan yangınlar hepimizin yüreğinde yandı aslında. Bize hayat veren ormanlarımız gözlerimizin önünde küle dönerken bu durum karşısındaki çaresizliğimizi de görmüş olduk. Bu konu hakkında söylenecek çok şey var. Ancak bu videoda konuya farklı taraflardan bakmaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce canını hiçe sayarak ülkemizde afet alanlarında canla başla mücadele eden tüm duyarlı insanlara teşekkür etmek istiyoruz. Yüreği güzel bu insanlar sayesinde belki de daha büyük bir facianın önüne geçilmiş oldu. Yüreğinize ve emeğinize sağlık. Dediğimiz gibi yaşanan bu olayda konuşulacak çok şey var aslında. Ama bu olaya herkesin baktığı açının biraz daha farklı taraflarından bakarak konu hakkında biraz daha bilinçlenmek gerektiğini düşünüyoruz. Eğer hazırsanız belgeselimize başlayalım. Yangın nedir? Yangın, maddenin ısı ve oksijenle birleşmesi sonucu oluşan yanma reaksiyonlarının neden olduğu doğal afettir. Yangınlar, oluştukları alanda maddi hasarlara neden olmasından ziyade orada yaşayan canlılar ve ekolojik denge üzerinde son derece olumsuz etkiler bırakır. Zaten bizi de üzen en önemli şey bu canlılar. Yangınların sınıfları olduğu gibi bir de yangınların nedenleri vardır. Bu nedenler arasında koruma önlemlerinin alınmaması, bilgisizlik, ihmal, kazalar, sabotaj, sıçrama, doğa olayları olarak sıralayabiliriz. Yangın sınıfları, yangın nedenleri, yangın söndürmede kullanılan yöntemler, söndürmede kullanılan araç ve malzemeler, yangından korunma gibi birçok konuyu araştırarak yangın konusu hakkında bilinçlenmemizin zamanının geldiğini düşünüyorsanız hemen araştırmaya başlayabilirsiniz. Deprem konusunda hazırlığın ne kadar önemli olduğunu sürekli size hatırlatarak farkındalık yaratmaya çalıştığımız gibi yangın konusunu da artık bu listeye alabiliriz.
Dünya neden yanıyor? Şimdi herkesin merak ettiği bu sorunun cevaplarını tek tek inceleyelim. Bunu yaparken de yangınların nedenleri olan başlıkların dışına çıkmayalım. Ülkemizde başlayan yangınları en saydam izlediğimiz platformlar sosyal medya oldu. Sosyal medyada bir anda yangının korkutucu boyutları kesintisiz gözlerimizin önüne sunulduğunda ilk olarak olayın ciddiyetini fark edemesek de ilerleyen sürelerde bu afetin büyüklüğü ve hızı bizi korkutmaya ve paniğe sürüklemeye başladı. Öfke ve çaresizlik duyguları birbirine karışırken tam o esnada nedenleri düşünmeye ve konuşmaya başladık. Yangın uçaklarının yetersizliği, jandarma ve askerin sahada olmayışı, yapılan yetersiz açıklamalar derken büyüyen yangın bizi iyice bir karmaşaya götürdü. Ülkemizde yaşanan bu felakete o kadar odaklandık ki dünyada olanlara çok azımız dikkat etti. NASA'nın yayınladığı bir haritada dünya genelinde başlayan ve devam eden tüm yangınları canlı olarak takip etme olanağı bulduk. Yangın alanlarının özelliklerine kadar detaylı yayın yapan bu harita ayrı bir konu olduğundan ilerleyen zamanda buna değineceğiz. İlk olarak koruma önlemlerinin alınmamasına değinelim. Şehirlerde bulunan binalar ve iş yerleri için alınan bu önlemler ormanlık alanlar içinde düzenlenmiş bir sürü madde içermekte. Yaşanan yangınlar ormanlık alanlarda olduğu için bu konuya bu açıdan bakmalıyız. Peki nedir bu önlemler? Orman Genel Müdürlüğü yangın çıkma ihtimali yüksek yerleri tespit edip etkin önlemler almalı. Ormanda ateş yakılmamalı ve sigara izmaritleri yanık olarak atılmamalıdır. Ormanlara yangın gözetleme kuleleri yapılmalıdır. Ayrıca yangın mevsimi boyunca yangın riski yüksek olan ormanlarda motorize yangın ekipleri bulundurulmalıdır. Yangın riskinin yükseldiği kurak mevsimlerde gerek duyulursa ormana giriş ve çıkışlar yasaklanmalıdır. Ormanlara cam ve cam kırıkları atılmamalıdır. Orman yangınlarında görev yapacak personele yangınla mücadele konusunda gerekli eğitim verilmelidir. Özellikle yangına hassas bölgelerdeki yerleşim birimlerinde oturan halka eğitici ve uyarıcı bilgiler verilmelidir. Yangına zamanında müdahale önemlidir. Bir yangın durumunda yüz yetmiş yedi yangın ihbar hattına zaman kaybetmeden haber verilmelidir. Şimdi birey olarak kendimize şu soruyu sormalıyız. Bizim belirlediğimiz bu kurallara biz ne kadar uyuyoruz? Gelelim nedenlerden bir diğeri olan bilgisizliğe. Bu konu hakkında sanırım çok fazla söze gerek yok.
Bilgisizlikle koca bir doğayı nasıl koruyabiliriz? Doğa hakkında ve yaşanacak felaketler hakkında o kadar çok bilgiye ihtiyacımız var ki. İşte öğrendiğimiz doğru bilgi ve bilinçlenme bizi bu tür felaketler karşısında avantajlı duruma getirebilir. Bir diğer konu da ihmal. Zaten haberlerde ya da çoğunlukla sosyal medya üzerinde ne kadar ihmalkar olduğumuzu gördük. Yetersiz ve bakımsız yangın uçakları ile bunu kanıtladık. Ayrıca sadece uçakların yetersizliği değil, orman yollarının yetersizliği de bizi bu felaketin kaçınılmaz sonuna götürdü. Kazalar da yangınların nedenleri arasında yer almaktadır. Doğada düzenlenen kamp ve piknik faaliyetleri buna örnek gösterilebilir. Sabotaj konusu yaşadığımız bu olayın en çok üzerinde durulan maddesi oldu. Çünkü bir anda şu dakikaya kadar bahsettiğimiz nedenleri hepsi teker teker bir araya gelse de bu büyüklükte ve en önemlisi bu şekilde karşımıza bir manzara çıkaramaz diye düşünen insanların sayısı oldukça fazla. Yangın devam ederken bazı terör örgütlerinin durumu üstlenmesi de halkı konuya farklı bir açıdan bakmasını engelledi. Ülkemizde bu olayı üstlenen terör örgütü tüm dünyayı mı ateşe veriyor? Ya da dünyanın diğer yerlerinde başlayan yangınları üstlenen terör örgütleri de oldu mu? İşte sorulacak onlarca sorudan bazıları. Şimdi odaklandığımız yerden biraz daha uzaklaşalım ve manzaraya tekrar bakalım. Aşırı sıcaklarla karşı karşıya kalan İtalya ve Yunanistan yangınla mücadele ediyor. Önceki yılların ortalamasının üzerinde yangınla karşı karşıya kalan iki ülke tüm gücünü seferber etmesine rağmen alevler hala kontrol altına alınabilmiş değil. sekiz yüz yangının çıktığı İtalya ile iki günde yüz on altı yangının etkili olduğu Yunanistan'ın Mora Yarımadası ve Rodos Adası'ndan dramatik görüntüler sosyal medyada yayınlanmakta. Ayrıca Kanada'nın British Columbia, Ontario, Alberta, ayrıca Kanada'nın British Columbia, Ontario, Alberta, Saskatchewan, Manitoba eyaletlerinde bu sene yaklaşık dört bin sekiz yüz yangın tespit edildi. Rusya'nın Sibirya bölgesindeki Yakutistan'da geçtiğimiz Temmuz ayı ortalarında başlayan orman yangınları devam ediyor. yüzde sekseni ormanlık alanlarla kaplı olan Yakutistan'daki yangın söndürme çalışmalarında Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'na bağlı iki bin iki yüz elli personelin yanı sıra iki yüz seksen dört yangın söndürme aracı katıldı. Bu çalışmalara günden güne ek personel gönderilerek bu durum kontrol altına alınmaya çalışılıyor.
Dünya genelinde bu durumlara baktığımızda bu sefer ilk akla gelen şey doğal felaket oluyor ki bu da yangınların nedenlerinden bir tanesidir. Nasıl bir doğal felaket dünyayı bu hale getirebilir sorusunun cevabı da herkesin aklına gelen şey tabii ki de küresel ısınma. Küresel ısınma ile alakalı size sürekli konuşuyor ve bu durumun ciddiyetini size sürekli hatırlatıyoruz. O yüzden detaya çok fazla girmek istemiyorum. Ama bu durumda önemli bir şey daha var. Dünya döngüsel afet evresi. Genelde komplo teorisyenlerinin dile getirdiği ama bilimsel olarak da karşılığı olan bir durumdur. Daha önce yaşanmış felaketlerin örneklerinin yazılı olduğu dini kaynakların, ilerleyen zamanda dünyayı bekleyen felaketlerin anlatıldığı post-apokaliptik senaryolar dediğimiz konuları da bu başlıkta toparlayabiliriz. Yangınlar, depremler, seller, fırtınalar, gök taşları gibi birçok doğal afetin döngüsel olarak sürekli yaşandığı bir döngü ve bu döngünün belli zamanlarda dünyayı değiştirdiği konusu da tam olarak bunu anlatır. Bu konu açıldığında ilk olarak hep dinozorlar çağı örnek gösterilir. Ayrıca Nuh tufanı da dini örnek olarak karşımıza çıkıyor. Bu konuyla ilgili şu detay da mevcuttur. Bahsedilen dünya döngüsel afet evresi su, ateş, su, ateş olarak gerçekleşmektedir. Bunu şöyle daha detaylı açıklamak gerekirse, dünyamıza düşen gök taşlarıyla oluşan yangınlar ve ortaya çıkan gaz sayesinde gökyüzü kapanarak buzul çağına girerken ateş ilk felaket olarak tanımlanıyor. Sonrasında da sizin de bildiğiniz gibi Hazreti Nuh dönemi felaketin sebebi de su olmuştu. Yani bu da bize sıradaki felaketin ateşle olacağını göstermektedir. Yakın zamanda başlayan yangınları da bu konuya bağlamak bize kıyametin yaklaştığını gösteren bir işaret olarak kabul ediliyor. Peki ateşle gelen bu felaket zamanında dinozorları yok ederken günümüzde nasıl bir etkiye yol açacaktır? Yine tahminlere göre söylenen şeylerin arasında bankacılık sistemlerinin çökmesi, kölelik sisteminin gelmesi, dinlerin sona ermesi, sınırların kalkması gibi olasılıklar bekleniyor. Bunlar kulağa çok ütopik şeylermiş gibi gelse de mottomuz gereği ihtimal ihtimaldir. Sizlere bir kez daha mottomuzu hatırlatmak istiyorum. Ayrıca bu yangınlara baktığımızda dünyayı saran bu felaket karşısında ilginç görüntüler de gözümüze takılmakta. Sabotaj gibi gözüken bu yangınların ilerleme hızı ve şekli hiç de doğal bir felaketmiş gibi durmamakta. En azından birçok kişiye göre bu böyle. Bu görüntüler bazılarına göre bir silahla bile yapılmış olabilir. Directed Energy Weapon. Bu silahı duyanlarınız vardır ama duymayanlar için tekrar kısaca bahsedelim.
Hedef odaklı tasarlanan lazer ve basitçe mikrodalga teknolojisiyle etkili yok etme gücüne sahip uzun menzilli bir silahtır kendisi. Pentagon, Hava Kuvvetleri Araştırma Laboratuvarı, Birleşik Devletler Ordusu Silahlanma Araştırma Geliştirme ve Mühendislik Merkezi ve Deniz Araştırma Laboratuvarı bu silahı balistik füzelerde geliştirmeye çalışmaktadırlar. Bilim kurgu gibi gelen bu konu hakkında şöyle bir detay var. Milattan önce iki yüz seksen yedi ve milattan önce iki yüz on iki yılları arasında yaşamış Antik Yunan matematikçi, fizikçi, astronom, filozof ve mühendis olan Arşimet hakkında bir efsane şöyle söylüyor. Arşimet, işgalci Roma filolarını bugün İtalya'da bulunan Sirakuza kentini korumak amacıyla büyük aynalar yardımıyla yakmıştı. Arşimed'in Sirakuza savunması hikayesine göre gemileri bertaraf etmek için dev çukur aynalar ya da parabolik ayna kullanıldığı düşünülmekte. Çukur ve parabolik aynalar yayılmış ışığı yakalıyor ve enerjiyi tek bir noktaya odaklayabiliyor. Teoride çukur ve parabolik aynalar kullanılarak onlarca metre uzaklıktaki bir noktaya yeterli sürede ve miktarda ışığı yansıttığımızda cismi yakmanız mümkün. Yani Arşimet'in düşman gemilerini küle çevirmesi hikayesinin teorik açıdan hiçbir sorunu yok. Bundan yaklaşık iki bin yıl önce bir insan düşman gemilerini ayna yardımıyla yakıyorsa günümüz insanı için bu sorun olmasa gerek. Peki günümüzdeki bu insan kim? Burada da karşımıza mühendis, endüstriyel tasarımcı, teknoloji girişimcisi ve hayırsever vatandaş Elon Musk çıkıyor. Bugüne kadar birçok farklı projeyle karşımıza çıkan bu iş adamı en son Starlink'le alakalı adından sıkça söz ettirmişti. Bu arada bilmeyenler için hemen bir dipnot geçelim. Starlink, Amerikan uydu şirketi SpaceX tarafından uydu internete erişimi sağlamak üzere inşa edilmiş bir uydu takım yıldızıdır. Takım yıldızı yer istasyonlarıyla birlikte çalışacak ve seri olarak üretilen binlerce küçük uydudan oluşacak. SpaceX firması ayrıca bazı uydularını keşifler ve bilim amaçlı kullanmakla birlikte bazı uydularını ise ordulara satmayı da planlamaktadır. Dikkat! Ordulara satmak mı? Hani hayırseverdi? Neyse, onun da bir bildiği vardır. Sonuçta o Elon Musk ve o hata yapmaz. Bizden iyisini düşünmüştür. Ha tabii Bitcoin'de yaptığı ve açıkladığı zararı saymazsak ona güvenebiliriz. Yani sanırım. Öyle işte.
Bu abinin uyduları tepemizde turlarken biz aşağıda bu konuyu hep beş G olayına bağladık durduk. İnsanların köleleştirmesinde kullanılması düşünülen beş G tartışılmaya devam ede dursun, tepemizde gezen bu uyduları ordulara satmak isteyen adam herhalde içine silaha dönüşebilecek bir şeyler de koymuştur. Yoksa bunu bir tek biz mi abartıyoruz? Belki de ona on milyar Amerikan dolarına mal olacağı tahmin edilen bu projede birileri sponsor olmuştur. Ve ona istedikleri şeyleri söyletmişlerdir. O da bu oyunun içinde kendine güvenli bir yer bulmuştur. Bu kadar komplo teorisine girmek istemiyorum. Bilirsiniz ben komplo teorilerini ve teorisyenlerini asla sevmem. Genelde tartışırım. Ama bazı şeyler o kadar önümüzde oluyor ve sırf komplocu olmamak için o kadar detayı görmezden geliyoruz ki neyse. Siz Starlink projesini kendiniz de araştırabilirsiniz ya da belki ileride bununla alakalı bir içerik de hazırlayabiliriz. Şimdi dönelim yangınlara. Komplo ya da gerçek. Konuya şöyle kısaca baktığımızda gerçekten aklımızın almadığı anlamsız manzaralar ve olaylar görüyoruz. Dünya ısındı diye yandı. Hayır efendim. Dünya iki bin on beş ve iki bin on altı yıllarında en sıcak dönemini yaşadı. Yani bu sene o senelerden daha sıcak değildi. Peki neden tamamen dünya yanmadı? Yine açıp baktığınızda dünya, tarihi boyunca farklı ülkelerde oluşan yangınlardan dolayı derin yaralar aldı. Birçok şehir tahrip oldu ve canlılar etkilendi. Ancak ne bin sekiz yüz yetmiş bir yılındaki Chicago yangını ne de bin dokuz yüz altmış altı Büyük Londra yangını dünyayı bu kadar yorup üzmedi. Bu kadar canlı hayatını kaybetmedi. Tarihe geçen sayısız yangın olayını incelediğimizde genellikle şehirlerde başlayan yangınların kayıt altına alındığını görüyoruz. Doğada tarih boyunca kayda alınmış yangınlara örnek olarak bin dokuz yüz on dokuz yılında Kanada'nın Edmonton şehrinin kuzeyinde başlayan orman yangınını gösterebiliriz. Çıkan yangından yaklaşık beş milyon dönüm arazi yandı ve ahşap endüstrisinde kullanmak için kesilen ağaçlar da alevlerin hızla yayılmasına neden oldu. Yüzlerce insan evsiz kaldı. on bir kişi hayatını kaybetti. Bu yangından sonra toprak verimliliği ve su rezervleri olumsuz yönde etkilendi. İşte kocaman bir dikkat daha geliyor. Neymiş? Toprak verimliliği ve su rezervleri olumsuz yönde etkilenmiş. Nokta. Ha derseniz bu yangınlar bizi kesmiyor, başka yangınlardan da bana bahset. Hemen bahsedeyim. Kara Cuma yangını. Yangının adı bile olayı anlamamıza yeter. on üç Ocak bin dokuz yüz otuz dokuz tarihinde Avustralya'nın Victoria kentinde kuraklık ve şiddetli rüzgar günlerce süren bir felakete imza attı. Çıkan yangından yaklaşık beş milyon dönüm arazi yandı ve yetmiş bir kişi hayatını kaybetti. Bu yangından sonra toprak verimliliği ve su rezervleri olumsuz yönde etkilendi.
Çin Çaga yangını. İhmalin en güzel örneklerinden biri diyebiliriz. iki Haziran bin dokuz yüz ellide Kanada'nın Britanya Kolombiyası'nda başlayan küçük bir yangın adeta felakete dönüştü. Yerleşim bölgesinden on beş kilometre uzaklıkta başlayan yangın ilk başta önemsenmedi. Ancak birkaç gün içinde yangının devasa bir boyuta ulaşması herkesi tedirgin etti. Tam iki yüz yirmi iki gün devam eden yangında iki yüz kırk beş kilometre uzunluğunda bir orman şeridi kül oldu. Manitoba yangını. bin dokuz yüz seksen dokuz yılı Kanada'nın Manitoba eyaleti için kara bir tarihe dönüştü. Çıkan büyük orman yangınında sekiz milyon dönümlük alan küle dönüştü. Aşırı kuraklık ve insanların etkisiyle çıkan yangında birçok ev yandı. Sibirya Tayga yangını. Sibirya'da artan sıcaklık ve donmuş toprakların erimesi nedeniyle orman yangınları başladı. iki bin üç yılında tarihin en büyük orman yangınlarından biri Sibirya'da çıktı. Sibirya Tayga yakınında tam kırk yedi milyon dönümlük orman yanarak kül oldu. Uydu görüntülerinde tüm Avrasya'nın duman altında kaldığı görüntülendi. Bu yangın ozon tabakasının incelmesinde büyük bir rol oynadı. Doğayı nasıl katlettiğimizi görebiliyor musunuz? Bu örnekleri çoğaltabiliriz ama gerek yok. Günümüze yakın en büyük felaketlerden biri de iki bin on dokuz iki bin yirmi Avustralya orman yangınları. iki bin on dokuzun Haziran ayında başlayan yangın iki yüz kırk gün sürdü. Yaklaşık sekiz milyon hektarlık alanı kapsayan ve ülkenin güneydoğusundaki başlayan orman yangınlarında iki bin beş yüzden fazla bina kullanılmaz hale geldi. yirmi sekiz kişi hayatını kaybetti. bir nokta bir milyardan fazla hayvan yaşamını yitirdi. Ve iki bin yirmi bir. Hala yanıyoruz. Ama bu sefer farklı farklı yanıyoruz. Sevgili ekip, uyanmanın vakti geldi. İnanın size şu komploya inanın ya da şu konuya bağlı kalın demiyorum. Benim yapmaya çalıştığım olaylara biraz daha farklı açılardan bakabilmek. Çünkü hazırlıklı olmak dikkat ve detay gerektirmektedir. Beklenen elektrik kesintisini bilerek çantasına iki kalem pil koymayan insan olma. Bu tür konuları okuyup kendiniz de araştırın, bilgi edinin ve kendinizi eğitin. Yangın, deprem ve diğer doğal afetler karşısında kendinizi eğitmeniz ve yetiştirmeniz hem size hem de sevdiklerinize büyük faydalar sağlayacaktır. Belki siz de bir gün doğada bir canlının hayatını kurtarmanın o heyecanını doyasıya yaşayacaksınız. Bizden şimdilik bu kadar. Bizi dinlediğiniz ve bize destek olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.